Merhaba gençler. En son bahsettiğimiz Birinci Dünya Savaşı konusundan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Şimdi kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz konumuza. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda hangi anlaşmalar imzalanıyordu? Ben de şimdi sizlere bir nevi sormuş olayım soruları. Siz de böyle kendi kafanızdan bir geçirin bakalım soruların cevaplarını. Birinci Dünya Savaşı sonrasında her devletin, tabii ki kaybeden her devletin imzaladığı ateşkes antlaşmaları vardı. Osmanlı'nın Mondros Ateşkes Antlaşması, Almanya'nın Retandes Ateşkes Antlaşması, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Villa Giusti Ateşkes Antlaşması ve bir de Bulgaristan'ın Selanik Ateşkes Antlaşması vardı. Savaşın sonlarına doğru şöyle bir hatırlatacak olursam Amerika Birleşik Devletleri savaşa dahil oluyordu. Onun başkanı olan Woodrow Wilson ne yapıyordu? Wilson ilkelerini yayınlıyordu. Wilson ilkelerinde de diyordu ki gizli antlaşmalar yapılmayacaktır. Niçin buraya değindik? Çünkü Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandıktan sonra Anadolu'nun dört bir yanı işgal edilecek. Birazdan onlardan bahsedeceğim. Ama öncesinde 18 Ocak 1919 tarihinde Wilson'un çağrısına uyan Avrupalı devletler, dünya devletleri diyebiliriz. Ne yapacaklar? Paris Barış Konferansı'nı toplayacaklar. Paris Barış Konferansı'nın amacı nedir? İttifak grubu devletleriyle yapılacak olan barış antlaşmalarının şartlarını belirlemek. Bütün devletler masaya oturacaklar. Devletlerin tabii ki kendi çıkarları söz konusu olunca çıkarlar ne yapacak? Çatışmaya başlayacak. Çıkarlar çatışmaya başladığı için özellikle kimin üzerinde çıkarlar çakışacak? Osmanlı İmparatorluğu üzerinde. Çünkü Osmanlı'nın gayet verimli, kıtalar arasında güzel toprakları var. Ham madde kaynakları fazla. Bu nedenle çeşitli devletler Osmanlı'nın topraklarını paylaşmak istiyor. Paris Barış Konferansı'nda nitekim devletlerin çıkarları birbirine çakıştığı için devletler Paris Barış Konferansı'nda istenilen sonucu elde edemeyecekler. Ama bizim haricimizdeki tüm devletlerin barış antlaşmaları belli olacak. Almanya'ya Versay Barış Antlaşması'nı sunacaklar. Avusturya'ya, bakın savaştan sonra ulus devletleri kurulmaya başlandı biliyorsunuz. Bu nedenle Avusturya Macaristan İmparatorluğu da ne yaptı? İkiye bölündü. Avusturya ve Macaristan olarak. Avusturya'ya Saint Germain Barış Antlaşması'nı sundular. Bulgaristan'a Neuilly Barış Antlaşması'nı sundular. Macaristan'a da Trianon Barış Antlaşması'nı sundular.
4 tane devletin barış antlaşmasının şartları Paris Barış Konferansı'nda belirlendi. Bizimkini belirlemek için hemen hemen 2 yıl beklemek zorunda kalacaklar. Savaş sonrasından saymak üzere 2 yıl beklemek zorunda kalacaklar. 10 Ağustos 1920 tarihinde bize San Remo Konferansı'nda şartlarını belirledikleri, evet, Sevr Barış Antlaşması'nı sunacaklar. Onun detaylarına ilerleyen derslerde, videolarımızda bakacağız. Öncelikle Mondros Ateşkes Antlaşması'nın şartlarına bakalım. Bir kez daha hatırlatalım. Neydi? 7. ve 24. maddeleri en tehlikeli maddelerdi. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddede diyor ki Anadolu'nun herhangi bir kentinde karışıklık çıkarsa, çıkmasa ne olur? Çıkarttırırlar. İtilaf devletleri bu bölgeyi işgal edebileceklerdir. Amaç zaten işgallerini haklı bir zemine dayandırmak için çeşitli kışkırtmalarla Anadolu'da bir isyan hareketi başlatıp Anadolu'nun istedikleri yerlerini işgal etmek buradaki amaç. 24. madde tamamen bir doğuda Ermeni devleti kurmayı amaçlayan bir maddedir. Diyor ki Doğu Anadolu'daki vilayeti Sitte'de Best One olarak düşünebilirsiniz o şehirlerimizde. Erzurum gibi, Tunceli gibi, Diyarbakır gibi şehirlerimiz var. Doğu Anadolu'daki 6 vilayette herhangi bir karışıklık çıkarsa bu şehirlerde işgal edilebileceklerdir diyor Mondros Ateşkes Antlaşması'nda. Nitekim bunun sonucunda Mondros Ateşkes Antlaşması'na dayanarak Anadolu'nun çeşitli yerlerini işgal edecekler. Nereler işgal edilecek? Boğazları, Musul'u, Kerkük'ü, Afyon, Kütahya, Eskişehir, Bursa gibi toprakları İngilizler işgal edecek. Antep, Urfa, Maraş, Hatay, Adana, eski adıyla Kilikya dediğimiz bölgeyi ise Fransızlar işgal edecek. Aslında ilk önce bu bölgeyi İngilizler işgal edecek. Ama Musul'un kendisine bırakılması, göz yumulması koşuluyla bu toprakları Fransızlara bir nevi bırakmıştır İngilizler. Yazlık bölgeler olarak lanse ettiğimiz Aydın, Muğla, Konya, Antalya gibi bölgeleri de İtalyanlar işgal edecekler. Doğu Trakya adını verdiğimiz Kırklareli, Tekirdağ, Edirne ve Ege'nin incisi olan İzmir ve çevresini Yunanistan işgal edecek. Doğu Anadolu'da bir Ermeni işgali söz konusu olacak. Yani şöyle gözümüze canlandırdığımızda İç Anadolu'da ve Karadeniz'in bir kısmında, yine orta kısmında kalan küçük bir Osmanlı İmparatorluğu.
Koskoca bir cihan imparatorluğu olan, 3 kıtaya hükmetmiş olan Osmanlı küçücük bir devlet olarak bırakılmak isteniyor ve buna göre işgal ediliyor topraklarımız. Nitekim Osmanlı bu işgallere karşı Türk halkı sessiz kalmayacak. Ne yapacak? Bunun için ilk olarak silahlı bölgesel direniş örgütlerini kuracak. Bunlara ne isim veriyoruz? Kuvayi Milliye diyoruz. Kuvayi Milliye ilk olarak nerede kurulmuştur? İzmir'de kurulmuştur. Çeşitli bilgiler daha verelim burada. Bizim Osmanlı topraklarımızda ilk işgal edilen yer Musul'dur. Anadolu sınırlarını baz alırsak ise Hatay Dört Yol'dur. Hatay Dört Yol'da da Kuvayi Milliye kurulmuştur ve işgallere karşı tepki ortaya konmuştur. Bir de silahsız bölgesel cemiyetlerimiz var. Bunlara bakalım. Nedir bunlar? Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Ne için kurulmuş olabilir? Ermeni işgalinin haksızlığını ispatlamak için. Bakın saydığım cemiyetler sadece hukuksal olarak mücadele ediyor ve bir tanesi hariç hepsi bölgesel. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti dedik. Ermenilere karşı kurulmuş. Trakya Paşa Eli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Üçünü ortak söylemek istiyorum. Çünkü üçü de aynı millete karşı. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Reddi İlhak Cemiyeti. Üçü de Yunanlılara karşı. İkisi İzmir'in işgalinin haksızlığını, biri de Trakya'nın işgalinin haksızlığını ortaya koymak, çıkarmak için kurulmuş cemiyetlerdir. Dört oldu cemiyetlerimiz. Beşincisi Kilikyalılar Cemiyeti. Ne dedik Kilikya için? Antep, Adana, Urfa, Maraş, Hatay bu bölgenin eski adıdır Kilikya. Fransız işgali olduğuna göre Fransızların işgallerine karşı kurulan cemiyetimiz Kilikyalılar Cemiyeti'dir. Karadeniz'de yeniden bir Rum devleti kurma düşüncesi oluşmuş. Onu engellemek için de hangi cemiyet kurulmuştur? Trabzon Muhafazayı Hukuki Milliye Cemiyeti kurulmuştur. Bunun yanı sıra kadınlarımız da savaşa giden, cepheye giden erkeklerine yardım amacıyla Anadolu Kadınları Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni kurmuşlardır. 7 cemiyet oldu. 8. cemiyetimiz Karakol Cemiyeti'dir. Özellikle itilaf güçlerinden silah, cephane ve mühimmat kaçırarak Anadolu'ya bunun sevkiyatını sağlamaya çalışan cemiyetimiz Karakol Cemiyeti'dir. Hepsi bölgesel.
Geldik ulusal olana. Milli Kongre Cemiyeti ulusal olandır. Bütün Osmanlı'nın haklılığını basın ve yayın yoluyla tüm dünyaya duyurmaya çalışmıştır Milli Kongre Cemiyeti. Biz yararlı cemiyetler kurunca ne dedik? İşgaller var zaten. Onun için kurduk. İşgalleri daha da genişletebilmek için azınlıkların kurdukları zararlı cemiyetler var. İsimlerini özellikle bastıra bastıra söylüyorum. Çünkü iki tür zararlı cemiyet var. İlki azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler, amaçları ülkemizde yeni toprakları işgal etmek ve yeni devletler kurmak. Bunu da aklımızda mehtap olarak tutabiliriz. Akrostiş olarak, mehtap olarak tutabiliriz. Mavrimira Cemiyeti, Etniki Eterya Cemiyeti, Hınçak Taşnak Cemiyeti, Taşnak Sütyun Cemiyeti, Alyans İsrailit Cemiyeti, Pontus Rum Cemiyeti. Aslında bunun yanı sıra akrostije dahil etmediğim için söylemeyecektim ama söylememizde fayda var. Kardos Cemiyeti, Yunan Kızılhaç Cemiyeti gibi farklı cemiyetler de kurulmuştur. Mavrimira'nın amacı Megola İdea'dır. Yani Büyük Bizans İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak, İstanbul merkezli. Etniki Eterya'nın amacı yine İstanbul merkezli büyük bir Yunan İmparatorluğu kurmaktır. Pontus Rum Devleti'nin amacı İstanbul'daki Fener Rum Patrikhanesi'ne bağlı Trabzon'da bir Rum devleti, yani Karadeniz'de bir Rum devleti kurmaktır. Hınçak Taşnak ve Taşnak Sütyun cemiyetlerinin amacı Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmaktır. Alyans İsrailit adından en çok anlaşılabilecek olan Kudüs topraklarında bir Yahudi devleti kurmaktır amacı. Bunlar da azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerdi. Son olarak şundan bahsedelim. Bir de milli varlığa zararlı cemiyetler var. Bakın diğerleri azınlıkların kurduğu, bunlar milli varlığa zararlı cemiyetler. Onu da şöyle söyleyebiliriz. Milli varlığa zararlı cemiyetler manda ve himayecilerdir. Nedir bunlar da? Wilson İlkeleri Cemiyeti. Ki milli mücadelenin çok önemli bir karakteri olan Halide Edip Adıvar tarafından kurulmuş bir cemiyettir. Wilson'un yenen devletler yenilen devletlerden toprak talep edemeyeceklerdir fikrini savunduğu için kurulmuştur. Bu fikre inanılmıştır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da ortaya çıkan sömürgeciliğin yeni adı manda ve himayeciliktir. O yüzden Amerikan mandasını desteklemiştir Wilson İlkeleri Cemiyeti. Sonra cemiyet feshedilecek. Milli mücadeleye aktif olarak katılacak Halide Edip Adıvar.
İngiliz Muhipleri Cemiyeti İngiliz mandasında görmektedir kurtuluşu. Sulh ve Selameti Osmaniye hem padişah hem halifecidir. Padişah ve halife ne derse onu yaparız. Manda ve himayeyi desteklerse onu destekleriz. Kurtuluş derse onu destekleriz. Fikrini savunan, biraz milli mücadeleyi çok fazla desteklemeyen cemiyetimizdir. Çünkü ne dedik? Osmanlı tebaası tarafından kurulmuş, milli varlığa zararlı. Diğeri İslam Teali Cemiyeti. Onlar halifeci bir İslamcılık düşüncesiyle hareket etmişlerdir. Halifenin öncülüğünde bir İslam devleti kurmak ve ona göre mücadele etme düşüncesindedirler. Aynı zamanda manda ve himayeyi de desteklemişlerdir. Kürt Teali Cemiyeti, içlerinde en tehlikeli olan Güneydoğu ve Doğu Anadolu'yu kapsayan bir Kürt devleti kurmayı amaçlamıştır Kürt Teali Cemiyeti. Bir de Hürriyet ve İtilaf Fırkası vardır ki kurtuluşu Avrupalı emperyalist yani itilaf devletleri ne derse onu yapmakta gören yine başka bir manda ve himayeci cemiyettir. Toparlayacak olursak cemiyetleri milli varlığa zararlı Wilson İlkeleri Cemiyeti, İngiliz Muhipleri Cemiyeti, Hürriyet ve İtilaf Cemiyeti, İslam Teali Cemiyeti, Sulh ve Selameti Osmaniye Cemiyeti ve Kürt Teali Cemiyeti olarak söyleyebiliriz cemiyetleri. Bugünkü videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yüzümüzdeki gülümsemeyi hiçbir zaman eksik bırakmayın. Sizleri öpüyorum.